Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit Hamza. Bugün gördüğünüz gibi bugün PUBG oynayacağız arkadaşlar. Bir aydan beri video atmıyorum kanala. Kusura bakmayın. Bir aydan beri video atamıyorum. Çok yoğunum. Yani bir aydan beri video atamıyordum. Okullar başladı falan. Bir aydan beri video gelmiyordu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün PUBG oynayacağım şöyle. Bir PUBG oynayalım dedim. Bu arada bana istek göndermek isteyenler gönderebilir. Adım böyle. Böyleyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Livik oynayacağız. Ben zaten PUBG güzel oynarım yani. Ben PUBG 51 kazanayım. Oynayabilirim yani. Öyle bir PUBG videosu atacağız bugün. Hadi bakalım o zaman hız kesmeden başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu videoya 20 like istiyorum. 20 like gelirse istediğiniz oyunları oynayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Artık bir kere PUBG oynayacağız. Bildiğiniz gibi diğerki videomda Brawl Stars atmıştım. Bir aydan beri kanala video atmıyorum. Hatta 1,5 ay bile olabilir. Kusura bakmayın gerçekten. Video atamadım yani. Okul yoğundum yani. Haftaya zaten 2 hafta sonra bayağı yoğun olacağım. Sınavlar başlayacak arkadaşlar öyle. Yani bayağı yoğun olacağım. Şimdi PUBG oynayacağız artık. Hadi bakalım. Şöyle kameramızı da şöyle yapalım. Bugün elimi görmezsiniz çünkü kamera üst tarafta. Böyle. Yani bayağı görünürüm yani. Evet. Şöyle. Evet. Şimdi şöyle başlayacak arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şu hala şu kameraya öyle. Yüzüm çok görünmüyor böyle. Kusura bakmayın. Böyle bakalım. Hadi bakalım. Güzel bir maç olsun. Güzelce bir maç oynayalım. Şu an kasıyor arkadaşlar nedense. Normalde hiç video çekmeden hiç kasmıyor ama şu an niye kasıyor anlamadım. İnşallah oyunda kasmaz. Kasmıyor ya. İyi iyi. Şöyle. Nereye atlıyoruz bakalım? Oraya yeni harita geldi. Veya şey bir harita yani. İyi, oraya atlayacağız zaten herhalde. E-Sport'a gidiyoruz evet. Ben şu haritaya bir bakalım arkadaşlar. Aynen E-Sport'a gidiyoruz yani. Buradan iyi loot çıkıyor. Yani iyi loot çıkıyor buradan.
Şimdi. Hayır. Hayır. Aha. Arkadaşlar canıma bakın. Mermi yok. Yok. Abi bu ne ya? Niye bu kadar aksiyonla başladık? Bu ne ya? Adama SKS ile daldım. Direkt öleceğiz sandım ilk şeyden ya. Şöyle. O adam bir aldı silahı. Geldi. Alalım kiti. Arkadaşlar bu arada size donarak gelebiliyor. Normalde ben oynamadığım, yani kamera video çekmediğimde gayet güzel gösteriyor. Aha adam var. Oğlum nasıl vuracağım arkadaşlar? Aha AK. AK çok sevdiğim bir silah gerçekten. M416 ile zaten ikisi mükemmel bir silah var. Şimdi ne buradan bir şey alabiliyor muyum? Şöyle bakayım da. Şu an gerek yok şimdi. Adam var. Şu an niye kasıyor arkadaşlar? Şu an donuyor yani ya. Ben bunu ayarlayacağım diğer bölümde, böyle kasmasın yani. Oğlum baksana şuna. Oğlum, sanki bayağı şey yani. Hala cihazımın, telefonumun adı Realme 11. Realme. Şöyle şunu bir içelim de. Şimdi bir tane dürbünüm yok mu? 2x var. Şu kamerayı şöyle alacağım arkadaşlar. O bana bayağı engel yapıyor aslında. Aha bir tane gitti. Şu kamerayı şöyle alalım. Bir tanesi gitti arkadaşlar.
Abi. Gitti. Git git git. Git arkadaşlar. Abi bu ne? Kit bas, kit bas, kit bas. Geldi geldi. Bu ne be? Hiç bu kadar zorlanmamıştım ya. Şunu şöyle yapalım. Abi. Video çekiyorum yani, zor çekiyorum abi. Donuyor bir yandan. Beyaz zor yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben zorluyor yani. Biraz kasıyor oyun. Her bölümde niye bu kadar aksiyon yaşıyoruz ya? Canım hemen iniveriyor. Bu ne abi? Aha bak şurada adam mı yok, adam mı yok? Bir numara gelmeseydi gidiyordum ya. Evet, kiti bassam olur mu? Yani kiti basmasaydık gidiyorduk. Şöyle bakalım. Nereden sıkıyorlar ki ya? Arkadaşlar ben şu kamerayı şöyle ayarlamam lazım ya. Şöyle ortada olsa olur mu? Çünkü bazen Aha. Göster lan. Abi şu adam ya. Aa, kasmasa vuracağım da ya. Niye bu kadar kasıyor ya? Hadi ne yapalım biz ya? Şu an iyiyiz ya. Tamam. İş bitti. Bir tane içecek içelim. Arkadaşlar hep mermilerimiz azalıyor. Mermilerden dolayı hep gidiyoruz ya. Şunları hep doldurayım da ya. Sıkıntı oluyor. Benim yemeğim kaç seviye ya? 2 seviye. Bunları 3 falan olsa yani neyse ya. Bu arada Livik arkadaşlar. Eğlence uzun sürüyor ya. Ben bir maç atacağım. Aha bak şurada adam var. Ama ona yetişiyor. Aha.
Şimdi hiç bulaşmayalım biz onlara yok edelim. Ama onları kadar. Hadi bakalım. Oğlum donarak oyun oynuyoruz ya. O ne? Ben şöyle adamlara da gidebilirim ya. Abi gidiyorum ya, hadi bakalım. Kazanırız mübarek olsun. Şimdi onlara görünmemem lazım. Şu adamı abi indirebilirim. Bir taraftan alırsa Hadi. Rahatlamak varmış ya. Şöyle ya. Aha şey sesi var, ayak sesi. Kafalığımı da alayım da. Hani iyi olduk ya. Abi ben bir tane kit basayım. Kit. Alan vuruyor ya. Bir de alanda ölüyormuşum. Hiç burada. Heh. Mermimizi de dolduralım. Tamam. Hadi bakalım. Şunu da doldurayım da. Ne olur ne olmaz. Sonradan kalıyoruz ortada. Ben şunda durayım da bazen bir de çok durur alan bırakını bakarız. Abi bu ne lan? Çok fena vuruyor lan. Neredeyiz? Neyse tamam, çıkıyoruz çıkıyoruz. Hadi artık. Arkadaşlar ben direkt kit basıyorum ya. Basıyorum ben direkt kit. Tamam. Mükemmel ya. Mükemmel. Aa, oradan bir şey yok. Ben direkt 2 ile 4'ün yanına gidiyorum ya. Can silahımı.
Hadi bakalım. İnşallah bir win alalım ya arkadaşlar. Güzel bir win alalım. Arkadaşlar, bu arada video izleyenler bir like atsın. Like istiyoruz ya. Güzel bir like atın şu videolara. İyi bir like. İzlensin arkadaşlar. Mesela Brawl Stars videosunda 42 tane görüntüleme var. Ama neden 5 tane beğeni var ya? 5 tane kişi beğenmiş yani. 42 görüntüleme var. Niye 5 kişi? PUBG videosu izlenir diye geliyor bana yani. PUBG. İzlenir. İlerleyen videolarda belki bilgisayarım yok ama. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oluyor? Gel gel. Hop. Aldım bunu. Hop şunu şöyle yaptım. Hop şunu şöyle yaptım. Tamam. Oh. Abi önümde var ya şu an. Bir savaş var ya. Önümde sıkan sıkan sıkan. Aha, adam var. Ne oluyor, ne oluyor? Abi arkadaşlar, arkadaşlar. Git bas, git bas. Hemen hemen hemen. Abi nerede? Şunlar gitti de. Arkadaşlar, ne yaşıyoruz ya? Aha bak, hala orada adam var. Aferin lan. Hadi be. Abi şu an var ya. Çatışma var ya. Aha bak, şurada da adam var. Aha. Nereye gitmiyor lan? Adam bunu. Hadi be, bir tane mermi. Oy, arkadaşlar. Aldık. Hadi bakayım. Şimdi Ve arkadaşlar, winner kinner ve burada hemen açıyorum şöyle. Zafer dansımızı da yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi win alıyoruz bu maçımızda. Görüyorsunuz, win bizim. Evet, winimizi aldık. Hadi bakalım, sonuçlara gidelim. Evet. Hadi iyisin, çorba parası çıktı yazıyor. Ve üçlü öldürüş madalyası kazanıyorum. 29 kere kazanmışım o madalyayı. Gerçekten bayağı iyi. Bunları direkt şöyle yapalım da. Yapalım şöyle. Arkadaşlar biraz kasma oldu PUBG videosunda ama onları düzelteceğim hepsini birer birer. Yani onları bayağı düzelteceğim ben. Siz onlara sıkıntı yapmayın. Böyleydi arkadaşlar videomuzda. Güzel bir eğlendik yani. PUBG oynadım. Diğer videolarından ne isterseniz yapın. Videolarınızı like'ımızı görmüş. İstediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Like'ları atın arkadaşlar. O zaman size